Ses kapatıldı.
Tamam.
Samsung'un
Fazla durmayacak.
İnce ekran böyle.
Hadi gidelim.
Götürmeden ama şey yapıyordun oğlum orayı.
Haydi.
Klima
Hadi.
Nereye koymuş? Biz hiç dikkatli geçen bakmadık.
Hiç dikkat.
Ama güzel olmuş.
Bayağı değiştirmiş. Koltuklar falan da değiştirmiş.
Hem
Ergin amca hadi sen de.
Ne yenge?
Değil mi? Yeliz'in evi çok güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Güzel olmuş, güzel.
Çok değiştirmiş.
Kapı, baca, her şey.
Ya yapılan şey kötü olur mu diyorum ya yani.
Ha.
Anne.
Değil değil. Güzel olmuş.
Anne.
Işıklandırması neyi?
Aynen.
Ben bir dakika boya yaptığım zaman yaptım.
<laughs> Telefonun şarjını versene.
Ben şey etmedim ya. Ben buraya hiç şey etmedim.
Babam niye de orayı istemiyorlardı bizim oraya? Ya oğlum ne gerek var ama ne güzel görünüyor.
Oh.
O da değişik gösteriyor eşyaları falan böyle bir güzel gösteriyor.
Ben de şey çok şey yapmıyorum ya. Ee,
Ya oğlum.
Güzel gösteriyor.
işin şeyi böyle geniş bir geniş.
Sport yap o zaman. Sport yap o zaman.
Geniş olsa daha iyi.
Spot nasıl oluyor?
Uzun geniş olacak.
Hiç şey yapmadan direkt Havanın içine.
Ha, şeygilin gibi. Şey, ben Gülbahar'ınki
Ya onlar işte çok var. Disko evi gibi yapmışlar ya. Onlar onlar.
O şey disko evi hol olmuş Ergin.
Hadi hadi.
He?
Hadi.
Holü öyle yapmışlar.
Hadi.
Bilmiyorum ben onları.
Ergin ha burada balım al.
Dur şey alacağım.
Ben ha buraya taktım annem al.
Kilitli mi kapı?
He balım bizim kapı açık durma.
Ha, ha.
Dur bakayım. Dur.
Nasıl?
Ha, yok oradan değil.
Ha, emanet.
He, anahtar orada.
Demek ki o bozuk onlar laf şey diyorlar Ergin.
Arka kamera.
Ben zaten açık kapıyı da bu takılıyor ya.
Kilitlenmiyor.
Yok şey yok. Bazen değilse takılıyor.
He, içinde kalıyor.
Götür öpebilir miyim?
Evet anne.
Sen içeriye geç, sen tatlı vereyim.
Dur ben. Dur ben
Tamam, yolcu et.
Görüşürüz
Haydi.
Ha, tabii ki yolcu edebilirsin gel.
Görüşürüz yenge.
Hadi görüşürüz oğlum. Kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Hadi balım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun bana.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Çok sağ olun.
Oldu. İyi alıştın sen.
Ne diyor bu anlamı aldı?
Ha?
Demin yengemler buyurdu ya, kucağına aldı ya.
Biraz yürü ondan sonra tamam mı? Hayır. Tamam.
Tamam.
Kucağım ağrıdı.
Aa,
Annem hiç alamam.
İyi olur olur güzel olur. Sen bebek misin? Giy hadi. Abi ne bekliyor hadi.
Ha tamam.
Şimdi Nereden gelmiş?
O bebek
Anlamadım diyorum ya bir dedem var.
Hayır.
Şarjı yok, şarjı.
Giy çabuk.
Deden aldı. Oğlum şey.
Yürü. Yürü.
Yapma.
Hadi yenge görüşürüz.
Bırak.
Hadi bay bay.
Görüşürüz abla.
Hangi parmağı?
Siz de gelin gün abi ya.
İnşallah.
İnşallah. Hadi görüşürüz balım. Bu kadar. Gel sana tatlı vereyim.
İşte bu kadar. Hemen ç- iyi tamam. Tatlımızı yiyelim.
Tamam. Çok akıllı, çok mu?
Çok mutlu.
Tabii canım. Otur. Aa, ya oturma, ağzını aç.
Açayım ağzını.
Hah. Bu bir. İyice çiğne. Bu iki. Bir tane daha vereyim mi?
Hı hı.
Tamam. Doğru nereye? Hah. Geç ben de buraları yıkayabilir miyim? İzin verdin mi? Aferin benim. O zaman gel bir öpeyim ha. Bu kadar. Hah.
Dört otuz altı.